Hoş geldiniz. Birinci oldun mu?
Yılın başında Avrupa şampiyonu oldum. Yılın sonunda da dünya üçüncüsü oldum. İnşallah seneye de dünya şampiyonu olacağım.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Enes Özdemir. Ankara Kızılcahamamlıyım. Ee, kare karate branşım. Ee, yılbaşı Avrupa şampiyonu oldum çok şükür. Ee, İslam oyunlarında da şampiyon oldum. Ee, dünyada da üçüncü oldum.
Hadi.
Ben Cansel Özkan, Niğdeliyim. Branşım halter. Ee, İslam oyunlarında şampiyon oldum. Ligler Dünya Şampiyonası'nda üçüncülüğüm var.
Maşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İslam oyunlarında biz Türkiye olarak yetmiş iki altın, kırk dört gümüş ve otuz dokuz bronzla birinci olduk.
Merhaba Cumhurbaşkanım. Ben Hasan Aslan, Erzincanlıyım. En son üç gün önce dünya ikincisi oldum.
Neydi?
Karate, karate branşında.
Evet.
Merhaba Cumhurbaşkanım, ben Elif Sude Akgül, Orduluyum. Ee, hem Dünya Şampiyonası'nda hem de İslam Oyunları'nda ikinci oldum.
İkinci oldu.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Nafia Kuş Aydın, Adanalıyım. Milli tekvandocuyum. İki kez üst üste dünya şampiyonu oldum.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Olimpiyat üçüncülüğü.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Eray Şamdan, Olimpiyat ikincisi milli karateciyim. Beş gün önce de dünya şampiyonu oldum. Karate'de, Mısır'da.
Mısır'daki yarışma.
Sağ olun.
Merhaba Cumhurbaşkanım. Ben Merve Dinçer. E, Tekvando branşıyla uğraşıyorum. Üst üste iki kere ben de dünya şampiyonu oldum. Ankara'da.
Aferin.
Sayın Cumhurbaşkanım merhaba. Ben Muhammed Furkan Özbek, milli halterciyim. Son dünya şampiyonuyum ve dünya rekortmeniyim. Aynı zamanda son on beş yıldaki ilk altın madalyanın sahibiyim.
Sayın Cumhurbaşkanım merhaba. Ben de Tekvando branşı İslam Dayanışma Oyunlarında üçüncü oldum. Bu sene yapılan Dünya Şampiyonası'nda da şampiyon oldum.
Maşallah.
Tekvando branşı.
Kıymetli sporcularımız, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın değerli temsilcileri, sevgili misafirler, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Sizleri burada misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyemize, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin şahsında farklı branşlarda mücadele eden tüm sporcularımıza hangi yaşta olursa olsun spor yapan, spora gönül veren, sporu hayatına dahil eden tüm kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bugün çok elit bir sporcu grubuyla tekvando, karate ve halterde derece alan siz kıymetli gençlerimizle beraberiz. Olimpiyat oyunlarının yanı sıra Avrupa ve dünya şampiyonalarında elde ettiğiniz başarılar için her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Sizler kazandığınız madalyalarla ülkemizi ve ay yıldızlı al bayrağımızı en güzel şekilde temsil ettiniz.
Fiziksel dayanıklılığınızı güçlü bir psikolojiyle taçlandırıp son ana kadar hedefe kilitlenmiş bir şekilde mücadele ettiniz. Bu gurur tablosu için hepinize şahsım ve milletim adına teşekkür ediyor. Başarılarınız inşallah daim olsun diyorum. Gelecekteki uluslararası organizasyonlarda daha nice zaferler elde edeceğinizden hiçbir şüphe duymuyorum. Aynı şekilde kişiliğinizle, duruşunuzla, başarılarınızla gençlerimize örnek olmaya devam edeceğinize yürekten inanıyorum. Burada şu hususu da ayrıca ifade etmek istiyorum. Bizim nazarımızda tüm sporcularımız değerlidir ve önemlidir. Dereceye girsin ya da girmesin, ülkemiz için yarışan, ter döken her bir sporcumuzla millet olarak iftihar ediyoruz. Bununla birlikte kazandığımız madalya sayısının artmasını, ülke hanemize yeni kotalar eklenmesini, küresel ölçekte daha yüksek noktalara erişmeyi de önemli görüyoruz. Bunun için devlet olarak hem Gençlik ve Spor Bakanlığımızla hem federasyonlarımızla, ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımızla sporcularımızı desteklemeyi, spora yatırım yapmayı sürdürüyoruz. Diğer alanlarda olduğu gibi sporda da Türkiye Yüzyılı hedeflerimize ulaşmak için büyük bir çaba harcıyoruz. Çocuklarımıza ve genç sporcularımıza en gelişmiş imkanları sunabilmek adına hem finansman hem de altyapı noktasında tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz. İnşallah bu istikametteki çalışmalarımızı kararlılıkla sürdüreceğiz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyorum. Bu düşüncelerle elde ettiğiniz başarılar, milletimize yaşattığınız gururlar için sizleri bir kez daha kutluyorum. Sizleri büyüten anne ve babalarınıza, sportif başarılarınızdan payı olan hocalarımıza selamlarımı, tebriklerimi, şükranlarımı iletiyorum. Ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyor. Şimdi sözü sizlere bırakıyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Cumhurbaşkanım. Zatı devletlerinizin Türk sporuna yaptığı yatırımları, meyvelerini burada alıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanlığınız döneminden itibaren de hem İstanbul'da spora büyük yatırımlar yaptınız hem de Başbakanlığınız ve Cumhurbaşkanlığınız döneminde Türkiye bir spor devrimi yaşamıştır. İlk e, süreç içerisinde özellikle olimpik branşlara çok büyük destek verdiniz. Dünyanın en modern stadyumlarına, kapalı spor salonlarına, yüzme havuzlarına, atletizm pistlerine sahip bir Türkiye var. Batı devletlerinizin spora yaptığı yatırımlar e, sonuçlarını alıyor. En son yine arkadaşlarımız da bahsetti. İslam oyunlarında Türkiye yetmiş iki altın, kırk dört gümüş madalya ve otuz dokuz bronz madalya, toplam yüz elli beş madalyayla birinci oldu. E, e, gerçekten bu noktada da Türk sporu bir e, devrim yaşıyor. İnşallah gelecekte de çok daha büyük başarıları hem dünya şampiyonlarında hem Avrupa şampiyonlarında hem de olimpiyat şampiyonlarında kazanacağımızı yürekten inanıyoruz. Zatı devletlerinizin spora, sporcuya verdiği desteği biliyoruz. E, yapılan tesisler ortada. Federasyonlarımıza biz e, talimatınız doğrultusunda bütün şampiyonlarına gitmeleri için e, bütün olanakları sağlıyoruz. E, koordinasyonumuz iyi. Zatı devletlerinize şükranlarımızı arz ediyoruz Türk sporu adına efendim.
Ben e, Tekvando branşından Emine Göğebakan. E, bu sene yapılan İs- İslam Dayanışma Oyunları'nda üçüncü oldum. E, ve bu sene yapılan e, Büyükler Tekvando Dünya Şampiyonası'nda Çin'in Wuxi kentinde dünya şampiyonu oldum. Orada da e, Federasyon Başkanımız Bahri Tanrıkulu'nun da kurmuş olduğu kadroyla takım halinde dünya şampiyonu olduk. Birçok ülkenin önüne geçtik ve bu şekilde. Teşekkür ederim.
Ama bundan sonra da herhalde dünya şampiyonluğunu bırakmayacaksın değil mi?
Yok, bundan sonra da sizin de destekleriniz sayesinde inşallah iki bin sekiz olimpiyatlarına kadar, evet, bütün hedefim o.
Şimdi senin olimpiyatlara zaten gitme noktasında önünde bir mani yok.
Hı hı. Bu almış olduğum madalyayla da devam ettirerek oraya katılıp inşallah altın madalya almak için elimden geleni yapacağım.
Ben Muhammed Furkan Özbek. E, iki bin yirmi yirmi dört olimpiyatlarında e, arkamda güzel bir tecrübe bıraktım. Önümüzde, e, önümüzdeki yılla birlikte iki bin yirmi yirmi sekiz olimpiyatlar için kota maçlarımız başlayacak. E, bu iki bin yirmi dörtte minimal bir detayla kaçırdığım madalyayı inşallah iki bin yirmi sekizde altın rengiyle tekrardan e, boynuma takıp ülkeme getirmek gibi bir e, hedefim, böyle bir e, sorumluluk amaçladım kendime. Umarım da böyle olacak. E, Ekim ayında yapılan Dünya Şampiyonası'nda e, dünya rekoru kırarak dünya şampiyonu oldum. E, bizim için çok anlamlı bir madalyaydı federasyonumuz adına, e, halter tarihi adına. Çünkü en son iki bin on yılında e, halter branşında bir altın madalya gelip e, bir İstiklal Marşı en son on beş yıl önce okutulmuştu. E, bize nasip oldu. on beş yılın ardından e, hem halterde böyle bir özlemi, böyle bir madalya özlemini sonlandırdık. E, hem de on beş yıl sonra ülkeme bu gururu yaşatabilmem e, ve Norveç'te yapılan e, Dünya Şampiyonası'nda İstiklal Marşımızı okutabilmenin gururunu yaşıyorum.
E, iki bin yirmi üç yılında kırk dokuz kiloda dünya şampiyonu olmuştum Cumhurbaşkanım. Bu sene elli üç kiloda dünya şampiyonu oldum. Bunu henüz Türkiye'de yapabilmiş bir tekvandocu arkadaşımız yok. Bunun ilkini yaşamaktan mutluluk ve gurur duyuyorum.
Ee, şimdiki en büyük hedefim Cumhurbaşkanım, bizim tekvando branşımızda kadınlarımızda bir altın madalyamız yok olimpiyatlarda. Ee, ilk olmak için elimden geleni yapacağım. Yeniden Los Angeles'ta ülkemi temsil edip olimpiyat şampiyonu olmak istiyorum.
Ama senin şu anda olimpiyata gitmeye mani bir hal yok.
Yok yok Cumhurbaşkanım, çok şükür yok.
Ee, Ben de Eray Şam'dan karate branşındayım. E, yıllardır A milli takımdayım ve devletimizin verdiği imkanlar sayesinde bugünlere kadar geldik. E, Tokyo Olimpiyatlarında ben gümüş madalya kazandım. Karatenin ilk olimpiyat madalyasını getirmiş oldum ülkemize. E, olimpiyatlardan sonra da bütün oyunlar ve e, şampiyonalarda Avrupa, Dünya e, ve diğer oyunlarda hepsinde altın madalya getirdim ülkemize. Güzel bir kariyer e, çizmiş oldum. Tabii bu sizlerin de sayesinde, verdiğiniz imkanlar sayesinde. O yüzden size çok teşekkür ederim.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle makamınızda bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Ayrıca spora ve sporcuya verdiğiniz desteklerden dolayı da çok teşekkür ederim. Ben e, iki kez üst üste dünya şampiyonu olan ilk kadın sporcuyum ve ardından Merve Dinçer şampiyon oldu. Biz Çin'de büyük bir başarı imza attık ve takım halinde de dünya şampiyonu olduk. E, iki bin yirmi üçte dünya şampiyonunun hemen ardından Paris Olimpiyat Oyunları'nda da bronz madalya kazandım. E, iki bin yirmi üçteki kazandığım başarıyı iki bin yirmi beşte de yine zirvede yerimi koruyarak ikinci kez büyük bir başarı imza attım. Bundan sonraki tek bir hedefim var efendim. E, iki bin yirmi yedi yapıl-, yirmi yedi yılında yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nda üçüncü kez dünya şampiyonumu alıp iki bin yirmi sekizde daha emin adımlarla ilerleyip orada koleksiyonumun, yani hedef, kariyerimin eksik olan o altın madalyasını hem ülkemize hem milletimize bu gururu yaşatarak kazanmak istiyorum.
Ben Elif Sude Akgül, e, tekvandocuyum. E, daha on dokuz yaşındayım. İlk kez e, Dünya Şampiyonası'na katıldım. Orada da ikinci oldum. Teşekkür ederim.
Evet.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım, ben Hasan Aslan, e, karate branşıyla uğraşıyorum. Yaklaşık on sekiz yıldır da karate yapıyorum. E, son iki yıldır büyükler kategorisinde yarışıyorum. İlk kez katıldığım Dünya Şampiyonası'nda da final oynadım. Mısır'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'nda ikinci oldum başkanım.
on yıldır halter branşıyla ilgileniyorum. Aynı zamanda kız kardeşim de halterci. En son yapılan İslami Dayanışma Oyunlarında ikimiz de altın madalya kazandık. Dünya Şampiyonası'nda şu an üçüncü sıradayım. İlk defa Dünya Şampiyonası'nda madalya aldım. Ama rakiplerime derece olarak çok yakınım. Yani ben doksan üç kilo koparma yaptım. Onlar doksan dört kilo koparma yaparak beni geçtiler. Daha iyi çalışıp madalyamın rengini değiştirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, bizleri davet ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. E, bu yıl benim için zor bir süreç oldu e, Sayın Cumhurbaşkanım. Ben de aynı şekilde e, sakatlık yaşadım. E, Mart ayında omzum çıktı benim de. E, Mayıs ayında da Avrupa Şampiyonamız vardı. O bir ay, e, bir buçuk ay benim için çok zorlu bir süreç oldu ama çok şükür Avrupa şampiyonu olmayı başardım. Ee, İslam oyunlarına da gitmeden yine e, bir buçuk hafta önce yine tekrar omzum çıktı, tekrarladı. E, o bir hafta e, doktor da bana aynı şekilde gidemezsin dedi. E, dedim ama ben şampiyon olmak istiyorum İslam Dayanışma Oyunları'nda dedim. Tekrar gittim. E, çok şükür orada da şampiyon oldum. E, ardından da e, Dünya Şampiyonası'nda e, Mısır'da düzenlenen orada da üçüncü oldum Sayın Cumhurbaşkanım.
Bu hediye küçük olur mu ya? Devasa bir hediye.